Merhaba arkadaşlar. Şu an biz parka geldik. Kenan Burak'la Elif Asel oynuyor. Elif Asel sen buradan kay, tamam mı? Oraya gitme. Sen oradan kay da gel KenanBurak. Hadi çık bakalım Elif Asel. Hadi. Dur yavaş. Evet. Hadi çık bir daha gel. Elif Asel. Sen nereye çıktın öyle? Gel bakalım otur. Aa. KenanBurak ne yapıyorsun? Hadi bir daha mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Hadi sen de çık. Hadi at ayağını. Aferin Elif Asel'e. Hadi git. KenanBurak neredesin? Yere mi düştün? Düştün mü yere? Mavi kaykaydan mı kaydın? Otur. Hadi kendin kay Elif. Kay. Oo, oley kendi kaydı. Hadi bir daha Elif Asel. Hadi kay oradan da gel. Tutayım mı Elif Asel? Hadi hop. Hadi bir daha. Aferin. KenanBurak hadi orada mı oturacaksın? Evet Elif Asel'in kendi alıştı. Otur. Tamam geliyorum. Oley. Bunlar kimin bisikleti? Gelin bisikletlere bakalım. Kenan Burak'la Elif Asel'in. Hadi çık. Dikkatli çık tamam mı Elif?
Orada
Yavaş çık Elif Asel. Hadi otur. Kendin kay tamam mı? Kay. Oley. KenanBurak. Ne yaptın ki? Bu Yusuf abinin bisikleti, diğerki de Ebrar ablanın bisikleti değil mi?
Evet.
Size verdi sürün diye şimdilik. Bakın burada bir tane de çiçek varmış. Bak kocaman çiçek sana geliyor Elif Asel. Bak burada. Bak.
Gel.
Bak sana nasıl geliyor Elif Asel. Ne var orada? Aa, burada da bir tane çiçek varmış. O nasıl çiçek öyle KenanBurak? O da öyle mi çiçek? İki tane yan yana. Gel şuradan çık da buradan kay KenanBurak. KenanBurak.
Yavaş kardeşini ittirme. Uçak gidiyor KenanBurak yine. KenanBurak bisikleti aldı getiriyor. Nereye getiriyorsun KenanBurak?
Kenardan tut kızım, kenardan tut bir şey yok. Kenardan tut.
Elifasel bay bay. Baba tut da o tepesi gider birden.
Hadi biraz.
KenanBurak bak ben gemiye gidiyorum KenanBurak. Bak bu gemi. Bak ben gemimi sürüyorum. Ben geminin içindeyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben gemimi sürüyorum. Bak uçak gidiyor KenanBurak. Şu yukarıda arkadaşlar küçük bir tane uçak. Şurada gidiyor, görünüyor mu bilmiyorum. Tam üstümüzden gidiyor. Gördün mü uçağı Kenan? Köpekler yapmış olabilir KenanBurak. Evet, KenanBurak gemiyi sürüyor. Hadi gidelim mi artık? Hadi bir bay bay yap. Hoşça kalın arkadaşlar.